57. Siyah ödüllerindeyiz. Neler söylemek istersiniz ödül töreniyle ilgili?
Heyecanlıyım.
Hı hı.
Bakalım içeride neler olacak. Gerçi hani aday olmuş olmak çok da büyük bir şey değil benim için. Önemli olan bu insanlarla bir arada olabilmek. Çok özür dilerim.
Oh. <laughs> Kim arıyor? Biz de merak ettik.
Menajerim arıyor.
<laughs>
<laughs> Seda arıyor. Şimdi geldi herhalde, o da merak ediyordur.
Aha.
Böyle.
Mükemmel bir açıklama oldu. Şey de soralım. Deha ile ilgili konuşalım. Bir ayrılık gerçekleşti. Çok güzel gidiyordu.
Evet.
Siz de soluğu direkt Paris'te aldınız. Paris tatili nasıl geçti?
Paris güzel geçti. Çok koşturduk. <laughs> O kadar yorucuydu ki. Yani Paris'e genelde havalar soğuk olur diye bekliyorsun. Ama işte çok aşırı sıcak bir 4-5 gün geçirdik.
Aha.
Ve çok yorulduk. Onun dışında her şey çok güzeldi. Sanata doymak diyelim.
Sanata ve romantizme diyerek düzelteyim mi ben?
<laughs> Diyelim öyle diyelim.
Öyle mi diyeyim? Çok güzel de giden bir ilişkiniz var.
Evet.
Aslında romantik bir Paris tatili birazcık da sanat dolu ama koştur koştur geçen bir romantizm ve sanat dolu bir tatil olmuş.
Evet. Evet ya. Hep böyle oluyor. Yani bu işte herhalde biraz böyle.
Hı hı. Hı.
Vakit kısıtlı olunca hemen apar topar onu da görelim.
Hı.
İşte şu tabloyu da görelim. Ondan sonra dönelim.
En çok ilginizi çeken ne oldu peki?
<laughs> Biraz böyle.
Louvre Müzesi mi?
Lourdes, çok özür dilerim. Şaka gibi ama Lourdes değil, benim d'Orsay.
Hı. Wow.
Evet, o daha güzeldi bence. Yani bana daha çok hitap eden çalışmalar vardı herhalde, o yüzden.
Bir yer misin?
Biraz terledim.
Yani şey de sorayım son olarak. Birliktelik, çok güzel giden bir birlikteliğiniz var. Bilmeyenler vardır. Ne zaman başladı? Ne kadar oldu? Çok kısa. Ya da beyefendiyi tanıyabilir miyiz?
2022 2 Ocak'ta <laughs> başladı.
Oh. Oh.
Yani 3 seneyi geçtik.
Aha.
Kemal de arkada bir yerde ama saklandı galiba, bilmiyorum.
Aha.
<laughs> Biraz kamera önünü pek sevmiyor.
Olabilir. Aha.
Güzel gidiyor, her şey yolunda.
İyi.
Bu aralarda biraz fazlaca <laughs> resim yapıyoruz. Ayşegül geldi, Seda geldi.
Aynen. Ne haber Ayşegül?
<laughs>
Sanatçını sıkıştırmıyorum, merak etme.
Yok, her şey yolunda, evet.
Her şey yolunda diyor.
<laughs> Yolunda yolunda.
Ayşegül geldiğine göre kapatabiliriz. Çok teşekkür ederim.
Tamam. <laughs> Teşekkürler. Oldu.
Var mı projeler peki? Son olarak onu da soralım.
Şu an hani televizyona veya dijitale netleşen bir şey yok. Yine okuduğum bir şeyler var ama galiba sırada oyun var.
Ha.
Ama netleşmesini bekliyorum.
Aa, süper. Hı hı.
Olursa zaten yani çok yakın bir zamanda duyurmuş oluruz herhalde diye düşünüyorum.
Hı hı. Zan <laughs> yolundaymış.
Yolunda. <laughs> Evet.
Onay da geldi. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Enerjiniz bizim de enerjimizi çok fazla yükseltiyor.
Ha, hemen yükseltebilirim yani. Hemen hemen.
İnanılmaz.
Herkesin varsa morali bozuk olan uğrayabilir yanıma. Öyle bir <laughs> muhabbet edebiliriz yani.
<laughs> Olur. İleteceğiz. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Görüşürüz. Hoşçakalın.
Görüşürüz.